Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Taze yaprak sezonu başlamıştır. Sizlerle bugün taze yaprak sarması saralım. Haydi başlayalım. 3 tane orta boy domatesim. Pirincim 1 kilo arkadaşlar. 2 orta boy soğan. Maydanozla taze sarımsak. Domates salçasıyla biber salçası. Bunlar da baharatlarım: tuz, karabiber, sumak, kimyon, kuru domates, domates kurusu, pul biber yapmışım, kekiğimiz. Baharat arzunuza kalmış bir şey arkadaşlar. İstediğiniz zevke göre ekleyebilirsiniz. Etimizi de ilave ediyoruz. Sarımsağımızı da ezelim. Sarımsaklarımızı ezdik. Limonumuzu da sıkalım. 2 limonun suyunu sıkacağım. Birini sıktım. Yağımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Yağlı seviyorsanız ikinci bardağı da dökebilirsiniz. Ben bir bardak boşalttım arkadaşlar. Domates salçam, bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası. Onları şöyle yağda ezelim. Salçam kendim yapmışım. Güneşte kuruttuğum için salçam biraz kuru. O yüzden yağda eritelim. Arkadaşlar baharatların acısı, eşkisi, tadı, tuzu sizin damak zevkinize kalmış. Herkes damak zevki bir olmaz. Salçam ev salçası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl da iki kaşıkla kızardı. Arkadaşlar kuyruk yağı koyduğum için ayçiçek yağını bir bardak koydum. Zeytinyağlı da yapabilirsiniz. Ben kuyruk yağını kullandığım için zeytinyağını kullanmadım arkadaşlar. Yeterli artık. İçimiz hazır arkadaşlar. Yapraklarımızı güzelce desteledik. Şimdi kaynar suyumuzu ilave ediyoruz.
Of of, sıcak. Şimdi kapağını kapayalım. Sararmaya bırakalım. Yapraklarımız sarardı. Şimdi suyunu süzüp sarma işlemine geçelim. Yapraklarımızın köklerini kopartıp sarma işlemine geçelim. Taze yaprakların bazı yerlerine su gelmemiş, yeşil kalmış. Sorun değil. Taze oldukları için hiçbir problem yok. Terastayız. Rüzgar var. Ses var. İdare edeceksiniz arkadaşlar. Normaldir. Terastayız. Hamarat komşum. Hemen elde sarıyor. Sarmalarımı ateşte yapacağım için süzgeç kullandım. Her ihtimale karşı dibi tutar diye. Önlemimi alayım, ne olur ne olmaz. Kaburgalarımızı düzelim şöyle.
Sarmalarımızı dizelim arkadaşlar. Sonra sardıklarımızı dizeriz ortaya. Sarma sarma işlemimiz bitti. Şimdi süzgeci koyuyoruz arkadaşlar. Ben sarma taşı kullanmıyorum. Sarma taşı ağır geliyor. Sarmalarım pişince, kaynamaya başlayınca süzgeci kaldırıyorum arkadaşlar. Su sarmaların üstüne çıkması yeterli. Şimdi ocağa gidelim artık. Yemeğimizi ocağa aldık. Ateşimizi yaktık. Sarmalar bugün odun ateşinde pişiyor. Lezzeti harika olacak. Ateş yemeği bambaşka. Yemeğimiz pişti. Şimdi boşaltma zamanı. Ters çevireceğim. Ya Allah ya Bismillah. Leğen biraz büyük ama idare edin. Ya Allah ya Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcağa dayanıklı mı elim? Evet. Of of. Sarmalarımız güzel pişmiş görünüyor. Kaburgalarımızı bir kontrol edelim. Of. Hem de nasıl. Lokum gibi olmuş. Şu etlerimizi kenara alalım.
Sarmalarımızı kontrol edelim arkadaşlar. Sarmalarımız pişmiş. Pirinçlerimiz tane tane. Eşim lapa sevmiyor. Pirinçlerin tane tane olmasını istiyor. Hadi bize afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.